Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul günü 0.24 pozitif kapattı arkadaşlar. Endeks kapanış gününde pozitifti. Ve kamu aydınlatma platformunu arkadaşlar bugün endeksten önce 17.32'de yayınlanan bir haber ile karşınızdayız. Büyük miktarda bir maddi duran varlık alımı. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Bize destek olmak istiyorsanız da videolarımızı beğenerek, yorum atarak, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz. Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin maddi duran varlık alımı haberimiz bununla ilgili. Hemen haberimize geçiyorum. Evet. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Yapılan açıklama düzeltme mi? Evet. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Evet. 4. ayın 7'sinde arkadaşlar bununla ilgili bir açıklama yapılmış. Sabah saatlerinde, sonra bu düzeltilmiş. 157 milyon liralık bir alışveriş, toplam alım bedeli 157 milyon artı KDV. Yatırım faaliyetleri kapsamında olumlu muymuş bu haber? Ve karşı taraf Şimşek Bisküvi ve Gıda Sanayi Anonim Şirketi. Evet, bir bisküvi şirketini 157 milyon artı KDV karşılığında satın almış Gimat. Değerleme yapılı düzeltilmiş, 186 milyon fiyat belirlenmiş fakat 157 milyon alınmış. Şirketimiz yönetim kurulu tarafından Ankara ili Kahramankazan ilçesi Orhaniye Mahallesi bilmem ne işte parselinde bulunan 46.550 metrekare büyüklüğündeki arsanın Şimşek Bisküvi ve Gıda Sanayi Anonim Şirketi firmasından 157 milyon Türk Lirası artı KDV bedel karşılığında peşin olarak satın alınmasına karar verilmiştir. Evet, fabrikayı değil Şimşek Bisküvi'ye ait olan arkadaşlar 46,5 dönümlük bir arazi 157 milyon artı KDV karşılığında satın almış Gimat. Gördüğünüz gibi tam bir duran varlık alımı. Zaten bu şirketlerin işi bu. Çünkü bunları alarak arkadaşlar değer kazanacaklar. Gayrimenkul yatırımı yapacaklar. Arsa yatırımı yapacaklar. Çünkü şirketin adı Gimat Gayrimenkul zaten gördüğünüz gibi. Şirketin görevi bu ve bu yönüyle de önemli bir iş anlaşması olarak gözüküyor. Hisse de bugün arkadaşlar 9.42'den kapattı. 2.17 pozitiflik söz konusu. KAP bildirisiyle birlikte hissenin biraz daha pozitif ivme kazandığını görebiliyoruz. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz.